Çekelim kortun dışına doğru. Kapat raketi. Kapat raketi. Güzel. Aşağıda kal. Aferin. Evet. Evet.
Kendi klasmanımda şu an kendi yaş grubumda ulusalda iki numarayım. Ee, tenise beş yaşında başladım. Tesadüfen e, bir kortun önünden geçiyorduk askeriyede. O zaman içeriden çocuk sesleri geldi. Biz de içeri merak edip bir baktık. Ee, sonra tenise tesadüfen o şekilde başladım. Daha sonra yetenekli olduğumu keşfettiler. Ee, İzmit Tenis Kulübü'ne buraya yönlendirdiler. Bize daha profesyonel olması için ailemin de desteğiyle buraya geldik. S- e, on senedir falan işte burada tenis oynuyorum. Son iki yıldır on dört birinciliğim, iki ikinciliğim var. Geç, geçtiğimiz hafta I T F Junior'da yarı final oynadım. Tenis Europe'da da final ve yarı final oynadım yine. Ulusal ve uluslararası anlamda bu şekilde ilerliyoruz. Son iki yıldır milli takıma da hazırlanıyoruz aynı zamanda. Milli takıma hazırlandığımız için çok sıkı çalışmaya başladık. Son iki senedir gerçekten sıkı çalışıyoruz. Ee, katıldığım son on altı turnuvanın on altısında da birincilikle bitirdim. O yüzden şimdi daha da motive bir şekilde diğer turnuvalarımıza da hazırlanıyoruz. İnşallah bu şekilde a- aynı şampiyonluklarla devam edeceğiz. Tenis artık hayatımdan asla çıkmayacak. Yani benim bu mesleğim gibi oldu. İleride daha profesyonel oynamayı düşünüyorum. Ama burada mı profesyonel devam ederim yoksa yurt dışına Amerika'ya gidip orada iyi bir eğitimle ondan sonra mı tenise devam ederim? O konuda daha çok net değil ama bazı üniversitelerden teklifler ve çağırma şu anda geliyor, yani yavaştan konuşmak istiyorlar. Ben şimdi karar vermek istemiyorum buna ama biraz daha zaman geçtikten sonra ileride üniversiteyle güzel bir üniversitede, tenis ağırlıklı bir üniversitede oynarsam, e, sonra şey yap, o şekilde profesyonel tenis oynamayı düşünüyorum üniversiteden çıkıp. Ne olursa olsun çok fazla zorlukla karşılaştık biz de. Kaç kere bırakmanın eşiğine geldiğimi de hatırlıyorum. Ama hiçbir zaman bırakmayacaksınız. Yani her zaman tutunacağınız bir şey olmalı elinizde. Sevdiğiniz şeyi canı gönülden her zaman yapmaya devam etmelisiniz yani. Belinda Bencic, e, Simona Halep, çok oyun olarak Halep'i kendime çok benzettiğim için onu çok örnek aldım. Onun dışında şu an yeni tekrardan çıkan yeni tenisçiler var, genç. Zamanında Anna Ivanovic'i çok beğeniyordum.
Ee, ama bu şekilde Osaka'yı falan gerçekten idol olarak görüyorum. Birkaç tane böyle idolüm var, evet. İlk önce W T A ilk yüze girip sonra gerçekten bunu Grand Slam'lerde oynamak isterim, yer almak isterim.
Başlayacak. Omuzlar genişlesin diye içeri doğru. Oturduktan sonra omuzlar oturduktan sonra şimdi daha